Merhaba arkadaşlar, ben Eray. Bugün sizlerle Minecraft Survival Games'in ilk bölümünde beraberim. Yanımda Seymen var ama konuşmayacak, mikrofon kapalı. Ben konuşacağım sadece. Yani sezonu 85 map'li haritadayız. Ve ortaya koştuk ve bütün chest'i ben topladım. O Seymen zırh bulmuş. Şu arkamdan gelen beyler Seymen. Reis ya. Seymen'in de arkasından biri geliyor. Adam taş kılıç bulmuş. Seymen, Seymen, Seymen gel. Sağ. Seymen yanlış. Buraya gitmeyecektim işte ya. Ne yaptım ya. Her neyse biz devam edelim. Kanalın ilk Minecraft videosu. Like atarsanız ve abone olursanız beni mutlu etmiş olursunuz. Normal kılıç hariç bütün PvP malzemeleri çıkmış. Eşyaları. Buradan da büyük ihtimal kılıç çıkar. Hayır çıkma abi ya. Çıkmadı lan, kılıç çıkmadı. Her neyse biz devam edelim şöyle. Ya da şunları alalım da Seymen. Seymen neredesin? Ha Seymen gördüm, dur olduğun yerde. Solundaki binadayım ben. Bina gibi bir şey var ya. Gel, gördüm ben seni, gel. Al kanka. Ha, kılıç buldum. Kanka şey var mı ya? Sende kılıcın var mı? Yok. Yok aynen. Tamam. Gel. Gidelim şu tarafa doğru. Bu 5. denemem herhalde. Herhalde aynen 5. denemem. Ha, taş kılıç. Hüseyin chest'te sandık var kanka. Yani chest'te kılıç var kanka. Söyleyemedim. Devam edelim şöyle şu tarafa doğru. Gel bu tarafa gidelim ya. O tarafa boşver gel. Ha adam var, gel Hüseyin. Seymen gel. Ben soldan sıkıştıracağım, sen sağdan. Adam mantıklı bir şey yaptı. Hüseyin koş kanka koş. Adama adam atma sen. Hüseyin yukarı çıkan sen beni busla. Bekle daha değil. Kanka sana vuracağım diye. Az önceki ya Seymen'i kestim. Ona vuracağım diye korka korka vuruyorum ya. Gel kanka. Gidelim.
Evet, buradan devam edelim. Şunları şunları. Adam zannettim öyle. Arkamdaydın, önüme ne çabuk geçtin ya. Üf. Buralara gelmişler herhalde. Gel. Gel. Ne var oğlum içinde? Gel. Aa. Kanki kaç kaç kaç. Seymen birini kesiyorum. Kesti, biri yanarak öldü. Kanki sen öldün mü ya? Abi 2,5 kalbim var. Kaçıyorum. Kaçmalıyım. Çakmam da yok ya. Ha pardon kanka, pardon pardon. Hüseyin dur dur, dalma dalma dalma. Buz buz. Bunu keseceğiz Hüseyin, buz çabuk, oltayla buz. Hüseyin ya. Koş kanka, koş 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 koş. Dikkat et, çakmağı var bunun. Hüseyin buz bir daha. Tamam ya, boş ver, tamam gel, çok uzaklaştı. Al şunu. Gel. Adam burada burada, Hüseyin geldi. Koş. Buslayacağım seni. Helal be. Al kanka şunları al. Atıyorum bütün zırhları, al. Abi inşallah bu video çıkar arkadaşlar ya. Şu anda çok iyi gidiyoruz. İnşallah makro falan da gelmez.
<laughs> Kanka demirim var mı? Demirim var mı? Thanks. Gel demir kılıç yapalım. Gel gel, beni takip et. Hüseyin gel gel gel. Adamlar var orada. Gel şu kulede crafting table'lar, oraya çıkalım. Yapalım demir kılıç. Gel. Sakın vurma, aşağı düşerim ölürüm. Aa, burada da demir varmış. Fazladan demirin var mı senin? Aa tamam, ver demirleri bana. Adam geliyor, adam geliyor. Ver demirleri. Hah tamam. Ben yapayım hemen. Sen koru bizi. Al. Ben dur. Ben ok yapayım azıcık da. Yayın var değil mi senin? Al. Ok attım kanka, onları al. Tamam gel gidelim. Kanka oku neden atıyorsun? Gel hadi. 8 kişi kaldık, İnşallah çıkar ya. Kanka adam. Adam taktik yaptık. Kanka koş koş. Hüseyin öldüm ya. Ya abi ya. Abi nasıl ölüyorum ben ya? Adam shift basmış bekliyormuş. Uf. Kanka deathmatch'e kaldın Seymen. Eşyalarımı al oradan giy. Ben seni aramaya geliyorum. Kanka diğer ikisi team. Ama alırsın ya herhalde. Diğer ikisi team. Neredeyse demir seti sayılırlar ama neredeyse. Abi ya of, adam orada saklanmış. Uf ya. Adama güzel taktik yap. Ya ben adamı kestim ama yanarak öldüm. Adam yaktı, ateşe düştüm. Düşmeseydim almıştım adamı. Kanki inşallah alırsın lan. Seni güveniyorum Seymen. Al şimdi hemen dalma adamlara, az taktik yap, bekle dur. Çıkma, arenanın dışına çıkma. Golden Apple'ın varsa ye.
Kanka bak PvP'de oynadığımız gibi hadi. Arkadaşlar Seymen daha yeni başladı Minecraft'ta, ondan böyle söylüyorum ve ikisinin de diamond kılıcı var ve kaybettik. Ya of abi, ben de ölmeseydim alırdık ya. Seymen sen neredeydin kanka?
Nasıl?
Adam orada ben öldüğümde merdiveni yaktığında.
Ben merdivenin üstünde bekliyordum.
Hani sen aşağı düşmedin mi yani?
Hayır.
Ya of, ben ya kanka adamın ateşine yanmasaydım ölmüyordum ben de.
Aynen gördüm.
Yanarak öldüm ya. İzlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Like atarsanız ve abone olursanız beni mutlu etmiş olursunuz. Bu videoyu atabilirim belki. Yani o kadar oynadık yani şey yaptık. Her neyse. Bir şey diyeceğim mi kanka Seymen?
Yok kanka.
Hoşça kalın. Like atın ve abone olun. Bay bay.